Sizlere Black Decker'ın akü şarj bakım ürünlerinden iki modelle karşınızdayız. Onları tanıtmak istiyorum. Ee, bu ürünleri satışını yapmaktayız. Ee, bu modellerden yüz yirmi amper e, kapasiteli iki cihazımızda yüz yirmi amper kapasiteli ama bir tanesi iki amper, bir tanesi bir amper kapasiteli akü şarj ve bakım cihazı var elimizde. Onun tanıtımını yapacağım. Bununla ilgili e, başımıza bir e, küçük bir sıkıntı geldi. Yani sonuçta son kullanıcının yaşadığı bir olay, herkesin yaşadığı bir olay. Bir motosiklet kullanıcısıyım. Ee, ve motosikletimin koltuk ısıtması bir gece açık kaldı ve açık kalması üzerine sabahleyin motosikletimin yanına geldiğim zaman marşa bastığımda motosiklet e, marşı basmadı. Yani bir gece e, koltuk ısıtmanın açık kalması aküyü yemiş oldu. Şimdi motosikletin e, voltajını ölçelim ve bakalım. E, aküde bir enerji var. on iki nokta otuz dört volt. otuz volt kadar voltaj var ama içeride bir güç yok. Yani biz bu gücü e, aküyü şarj ederek yenilememiz lazım. Tabii bir sürü varyasyonları var bunun. Yani akü cihazı tanıtacağız şu anda. O cihazın ne işler yaptığını, neler yaptığını, sulu akülere, jel akülere, ee, ondan sonra U P S akülerine e, şarj yaptıklarını, bunları anlatacağız. E, ama ondan önce başımıza gelen olayla ilgili e, bunu çoğu motosiklet e, kullanıcısının başına geldiği gibi benim de başıma geldiği için bu ürünleri de sattığımız için hem bunu göstereyim hem cihazı göstereyim size. E, cihazları tanıtayım. Bunların değişik varyas-, özellikte olanları var. bir amper olanı var, iki amper olanı var, e, altı amper olanı var, yirmi amper olanı var ve bunların e, kaç saatte şarj ettiği ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum size. Ürün <coughs> şöyle bir ürünü e, satın aldınız farz edelim. bir saatte iki amper şarj ediyor. altmış amper gücünde bir e, aküsü var bir müşterimizin farz edelim. Ve arabasının aküsü bitmiş kullanmadığı için e, ya da aküde bir problem var. Aküye bir bakım yapmak istiyor diyelim. Bu model yani Balıkesir Ceyhan iki W Balıkesir Denizli Edirne yüz yirmi amper gücündeki, maksimum yüz yirmi amper gücündeki bir aküye kadar şarj edebiliyor bu cihaz. Ama saatte iki amper e, olmak üzere şarj ederse bu ürün otuz saatte. Bunun bir amperi olursa altmış saatte. Bunun Balıkesir Ceyhan yirmi B D E modeli var. yirmi amper şarj ediyor saatte. üç saatte şarj edecek. altmış amperlik aküsünü üç saatte şarj edip işini bitirip yoluna devam edecek. Artı B D V sıfır doksan modeli var. Yani şu, evet bu B D V sıfır doksan. Bu ürünle, ekranda göstereyim. Bu ürünle altmış saat boyunca beklemek zorunda. Yani müşteriler ona göre fiyat karşılaştırması yaparak bu tür ürünleri satın alsınlar. Ha, biz bu ürünün videosunu aynı yerde kullanmak zorundayız. Ha, cihazın ekranında keşke çektiği amperi de göstermiş olsaydı. Ampermetreyi koymamışlar. Ben şimdi cihaz şarj olurken o amper, amper ölçümünü de yapacağım size. Şimdi şarj ederken önce bir e, akü şarjı yapılma esnasında yapmanız gereken işlemleri söyleyeyim. Önce e, eksi kutupla, sonra artı kutupla şarj işlemine başlatın. E, sökerken de yine aynı şekilde eksiyi ve artıyı sökün. O şekilde başlayın. Cihazın bir mavi ışığı yanacak biraz sonra. Ondan sonra ters kutuplama yaparsanız kırmızı uyarısıyla sizi uyaracak. Ee, dolu olduğu zaman size e, sarı lamba sönecek. E, e, şarj halindeyken de sarı lamba sürekli yanacak. Şimdi bir saniye. Renkleri yanlış söylemiş olabilirim. Düzeltiriz. Artı e, bir, bir, bir açıklama daha yapmam lazım. Cihazla birlikte iki tane kablo gelmekte. Ee, bize şu sorular da çok soruluyor. Ee, B D V sıfır doksan için çakmaklık kablosu var mı diye. B D V doksanda çakmaklık kablosu gelmiyor efendim. Ama e, diğer modelde iki amperlik e, modelinde çakmaklık kablosu geliyor. E, bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. E, Örnek veriyorum. Fişe taktınız. Aracınızın hiç aküsüne gitmeden, aküsüyle uğraşmadan şu şekilde kontağınızı dahi açmadan akünüzün, e, çak, e, arabanızın çakmaklık girişine bunu bağladığınız zaman arabanızın aküsünü şarj edebilirsiniz. Bu cihazın böyle bir özelliği var. Ama B D V sıfır doksanda bu yok. Yani siz altmış amperlik bir akünüzü e, bu böyle bir cihazla otuz saat boyunca fişe takılı tutarak şarj etmeniz lazım. Ama bir ara kablo çekmeniz lazım aracınıza. Böyle bir imkanınız varsa. Bu ek aparatlar da o yüzden önemli. Aynı şekilde bu kablolar da bu şekilde kullanılabiliyor. Akünüzü bu şekilde de şarj edebilirsiniz. Yani bu çocuk şey arabalarında da keza öyle oluyor. Çocuk arabalarında, küçük oyuncak arabalarda. Şimdi bunu bağlayalım. Cihazın verdiği tepkiye bir bakalım. Evet. Cihazda bir sarı lamba yandı. Şu anda e, akü ve şarj bakım cihazı e, akümüzü şarj ediyor. E, tamamen şarj işlemi bittikten sonra burada bir yeşil lamba yanacak. Eğer ters kutuplamış olsaydım ne olacaktı? Onu da göstereyim. Farz edelim yanlış yaptık. Artıdan eksiden anlamayan bir kişi de olabilirsiniz. Bilmiyor olabilirsiniz. Yanılıyor olabilirsiniz. O zaman kullanıcıyı uyarıyor. Diyor ki sökün diyor. Bunu ters taktınız diyor. Ola ki göremeyebilirsiniz. Artı eksiği silinmiş olabilir. Şimdi ben size kaç amper çektiğini de göstereceğim. Yani akünün ne kadar boşaldığını. Yani şu an kaç akım, kaç amper akım çektiğini göstereceğim size ampermetremle. Ee, ama hani böyle bir ürünü üreten Black Decker firması şuraya bir ampermetre de koyabilirdi. Yani yerli üretim yapacak e, firmalara bu bir örnektir. Yani hep her şey Türkiye'den, e, Türkiye'ye yurt dışından gelmesi gerekmiyor. Yani yerli üreticiler buna benzer ürünleri mutlaka üretmişlerdir. Üretenler vardır. Tenzih ediyorum. Buraya bir ampermetre de koyabilirler yani. Daha farklı ürün gamları çıkarılabilir bizim ülkemizde. Ben cihazı bu arada biraz daha teknik speklerinden anlatayım. Akü, e, kurşun asit, e, e, asitli akülere, jel akülere, e, A G M dediğimiz akü gruplarına, e, on iki volt D C besleme yapıyor ve bakım yapıyor. E, başka şarj kapasiteleri var. İşte dediğim gibi eğer daha hızlı, daha çabuk işlem yapmak istiyorsa eğer, e, kullanıcılar biraz daha fazla para vererek, e, işlerini daha çabuk e, yapmak zorundalar. Özellikle sadece bu işle uğraşan profesyonel işletmeler, e, alacağı Balıkesir Ceyhan yirmi, Balıkesir Denizli Edirne modelini tercih ettikleri zaman herhangi bir altmış amperlik bir akünün yanına gittiklerinde, e, ya da öyle bir ürün geldiği zaman müşterisinin aküsünü üç saat gibi bir zamanda müşterisine teslim edip bakımını yapıp e, e, aküyü hazır hale getirebilirler. Amper ölçelim. Ampermetre bölümünü alalım. Diğer ürünü de açacağım şimdi size. Bakalım kaç amper çekiyormuş cihazımız. Evet. Biz bunu çektik. Lamba söndü. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Evet. yedi yüz miliamper, bir nokta üç miliamper, bir nokta otuz değişiyor. Zaten demiştik saatte iki ampere kadar basar diye. bir nokta otuz, bir nokta otuz, bir nokta otuz beş oynuyor. Görebiliyor mu kamera? bir nokta otuz, bir nokta otuz değişiyor. Temasla da alakalı. Yani kablo uçlarının temasıyla da daha doğru orantılı. Bakın, e, akü fazla şey değildi. E, şey yaptı. E, yeşile döndü.
Akümü topladı göz görünüyor. Çünkü aküm e, kötü durumda değildi benim motosikletimin aküsü. Daha yeni almıştım ben bu o aküyü. Çıkarayım ben. Yani alalı bir ay, bir buçuk ay olmamıştı. Yani bu size şov yapmak amacıyla bunları anlatmıyorum ben. Ağustos ayında aldım ben akümü. Yuasa, yani çok iyi bir aküdür. Motosikletçiler bilir. Bakın yani şu, buna bakmayın. E, bu yanıltıcı olabilir. O yüzden diyorum bir ampermetre ile kendisi koysaydı e, daha iyi olurdu. Burada e, hatta dün bu videoyu çekecektim. Bu masaya koydum ama dün işlerim dolayısıyla şey yapamadım. E, bekledim. E, bugün o yüzden motorumu kullanamadım. E, bugün bu e, akü e, tabii başında bulunamayacağım ama kaç saat sonra şarjı bitecek bilemiyorum. Yani e, başında sürekli bekleyemem. İşim var çünkü. E, fakat e, normalde komple bitik bir akü değildi. Fakat o durup tespit etmek lazım, bakmak lazım yani. Onu daha çok zamanı olan kişiler bakabilirler yani. Diğer akü, diğer ürünü açalım. Yani kutu açılışı diyorlar ya böyle. Biz de kutu açılışı yapıyoruz. Bizde çok kutu var gerçi de. Yani. Şimdi diğer, diğer üründe altı volt. Bakın bu altı voltluk ürünleri şarj etmiyor. Yani bu ürünün de e, farklı bir özelliği var. on iki volt, altı volt ürünleri şarj edebiliyor. Bunda da aynı şekilde bu tür kablolar çıkıyor. Ama dediğim gibi şey çıkmıyor. Bunu mesela çocukların evde oyuncakları var, arabaları. Onları şarj etmek için böyle bir cihaz. Ama bir amper gücünde. Başka ne çıkıyormuş? Kutu açılışı. Meşhur kutu, kutu açılışlarında. Bazıları da fırlatıp atıyor ya. Bunlar sağlam ürünler. Öyle şey değil yani. Krokodilleri. Bunda da dediğim gibi şey çıkmıyor. Ee, diğer ürün çıkmıyor. Çakmaklık girişi yok.
Ürünün teknik bilgileri internet sitesinde zaten var. Uzun uzun, uzun uzun, uzun uzun e, şeyi anlatıp da e, videoyu uzatıp uzatıp da size sündürmeye gerek yok. E, şunun da bir e, fişine takalım. Burada ne göreceğiz ona bir bakalım. Burada şuradan çıkarırız aynı ürünü. Buranın, bunun da çektiği ampere bakarım. Ürün bozuk çıkıyormuş falan. Evet, yandı. Evet, yanıp yanıp sönüyor. Ee, şarj ettiğini bu şekilde gösteriyor. Bu cihazda sadece mavi ışık yanıyor. Bu cihazda da yanıp yanıp söndüğünü gösteriyor. Bunun akımını ölçelim. Amperini ölçelim. Bakalım bu kaç amper basıyor. Evet. dokuz yüz miliamper. bir ampere çıktı. Şurada mesela özellikle kutup başlarını e, temizlemeniz lazım normalde. Bakın şurada yani sıcak su derler. Bu gerçi temiz duruyor ama e, e, civatanın orada var. Şuraya değdireyim ben. Bakın. bir nokta otuz. Bu düşer. İlk başta farklı olabilir yani. Bunu ters tuttuğum zaman ne yapacak? Uyarı verecek mi? Bakalım. Bakın. Aynı şekilde. Ters tuttum. Hayır arkadaş. Yanlış yapıyorsun diyor cihaz. Ters kutuplama var diyor. Şarj esnasında yanıp yanıp sönüyor. Tam şarj olduğu zaman da komple yeşil yanacak. Zaten burada uyarıyor. B D V sıfır doksan da güzel bir cihaz. Bu da çok satılan bir model. Çok çok satılır. İnternet sitelerinde de zaten görürsünüz bu cihazı. Bununla ilgili de çok video çeken, çok güzel güzel videolar çeken YouTube'da videolar görebilirsiniz. Bakın bir nokta kırk dört. bir nokta kırk dört. Yani bir, e, bir amper, bir nok-, bin dört yüz elli miliamper, e, akım çekiyor bu cihaz. Şu anda bununla. Çıkarttım. Yani hızlı şarj ediyor gibi gelebilir ama ben onu sağlıklı bulmam. Bir saniye. Şunu alalım buradan. Kabloları da karıştırmayalım da. Şunu alalım. Tekrar bunu bir ölçeyim. Çok ilginç. İkisi de aynı akımı veriyor. İkisi de yüz yirmi amper. Bu ürün içinin de, ikisinin de elektronik devreleri aynı mı diyeceğim ama bir nokta iki amper çıkış var. Bunda, bunda iki amper çıkış var. Evet, buradan bakabilirsiniz. Bakın cihazlarda cihazlarda bir nokta iki amper, iki amper çıkış var. Ama e, bu cihaz daha güçlü tabii ki. Yani bu ağırlığıyla bile kendisini belli ediyor. Yani e, yine de ne olur ne olmaz diye daha küçük cihazlarınızda bu cihazı tercih edin. Buranı tercih eden müşterilerin de e, altı volt şarjını unutmaması gerekir. altı voltluk bir cihazı olan müşteri e, elinde, evinde e, altı voltluk bir aküsü olan bir müşteri kesinlikle böyle bir cihaz almalı.
Başka şunu tekrar bir nokta kırk yani iki amper gibi bir değerlere bu cihazda ulaşamadım ben şu anda. Ee, o yüzden bundan çıkalım. Cihazla ilgili başka nasıl bağlantı olduğunu zaten ürün kitapçığında ürünü satın alan müşteriler bunu görürler. Çok aman aman özel bir şey söylemiyor. Kutup başlarını nasıl söküp takmaları gerektiği ile ilgili bilgiler var. Ee, bu, bunu anlattım. Özellikle çakmaklara takıp da ondan sonra aracın hiç kontağını açmadan e, arabanızı, e, aküsünü e, ya da motosikletinizin aküsünü şarj edebilirsiniz. Başka jel akülere şarj ediyor. U P S akülerini şarj ediyor. Ee, kurşun asitli aküleri şarj ediyor ve bakımını yapan bir cihaz. Tanıtımımız, tanıtımımız bu kadar efendim. Alacak arkadaşlar e, güvenle kullanabilirler. Çünkü çok satılan ürün gamlarından bir tanesidir.